Bakın şimdi İztuzu plajına geldik. Burasının en güzel özelliklerinden, en büyük özelliklerinden bir tanesi daha doğrusu. Burası tuzlu su. Şu geldiğimiz diğer tarafta da tatlı su var arkadaşlar. Oradan o taraftan tekneyle geldik. Ee, ve burası da zaten plajıyla, kumsalıyla, e, aynı zamanda karette karettaların gelip yumurtalarını bıraktığı e, harika bir plaj olduğunu söyleyebilirim. E, ve çok önemli, çok değerli bir plaj aslında. Ama şöyle bir örnek göstereyim mesela. Görüyor musunuz? Yani her adımda sigara izmaritleri var. Yani bu gerçekten e, yapılmaması gereken, ülkemize yakışmayan görüntülerden bir tanesi. Ya bunu ya doğayı temiz tutacağız ya da buna gerçekten bir önlem alınması lazım. Hani önlem diyoruz ya her zaman. Ee, bu önlem mesela ne bileyim hükümetin, devletin hani bu tarz e, kirletenlere çok büyük cezalar yap, vermesi, yaptır, yaptırım yapması e, bence gerekiyor bu tarz durumlarda. Çünkü